Migros'un sunduğu analiz masasından herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe Hatayspor mücadelesini değerlendirmek üzere karşınızdayım. Hatayspor en son Giresunspor'la kendi evinde 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe ise Trabzonspor deplasmanından 2-0 mağlubiyetle İstanbul'a döndü. Artık hafta içi maçları da başladı. Süper Lig'de yoğun bir fikstüre doğru giriyoruz ve bizim de tempomuz haliyle artmış olacak. Fakat öncesinde bir hatırlatmamız var. Maça geçmeden onu yapalım. Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde Migros güvencesiyle kapınızda. Migros Sanal Market'te birçok ürüne erişebilirken market alışverişinizi bu uygulamadan yapabilirsiniz. Ama ben acıktım derseniz de o zaman da Migros Yemek uygulamasına girerek yemek siparişinizi verebilirsiniz. Migros'un birden fazla avantajı var. Siz de bu avantajlardan faydalanmak için Migros uygulamasını telefonunuza indirmeyi unutmayın. Fenerbahçe sezonun zor deplasmanlarından birinden çıkarak Hatayspor'u kendi evinde ağırlayacak. Yine 10 kişi kalarak mağlup olduğu bir maçı geride bıraktı Sarı Lacivertli ekip. Hatayspor'da Giresunspor karşısında az önce de belirttiğimiz gibi beraberlikle yeni haftaya giren ekip oldu. Fenerbahçe'nin bu maçta savunma güvenliğini artık biraz daha devre dışı bırakarak her zaman daha efektif oynadığını düşündüğümüz dörtlü formasyona yeni bir dönüş sağlayacağını öngördüğümüz bir müsabaka bekliyor. Hatayspor'da da belirli bir kadro istikrarı, belirli bir ilk 11 istikrarı var. Volkan Demirel yönetimindeki takım ekip geldikten sonra nispeten ilk zamanlarına göre daha iyi performans sergiliyor. Yine Hatayspor'un Fenerbahçe'nin alışılmış olduğumuz oyun planına zorluk çıkarabileceği birkaç alan varken Fenerbahçe'nin ise bana kalırsa iki tane mağlubiyet üst üste geldikten sonra çıkabileceği en avantajlı maçlardan biri. Ama her zaman da söylediğimiz gibi yani biz takımları izleyerek burada analiz yapıyoruz ama Süper Lig maçları gerçekten hiç tahmin etmediğiniz sonuçları da beraberinde getirebiliyor. Gerek takımların kendi özelliklerine baktığımızda, istatistiklerden yardım aldığımızda Fenerbahçe'nin çok rahat kazanabileceği bir maça doğru bizi götürüyor açıkçası. Ama bunu biraz da saha içerisinde inceleyebiliriz. İlk 11 tahminleriyle başlayalım. Zaten demiştim Hatayspor'un belli bir istikrarı var. Kalede Erce Kardeşler, savunmanın sağında Kamil Ahmet, solunda Adekugbe, Burak ve Vranyes stoper ikilisi. Ryan Abit ve Onur orta ikili. Hemen önlerinde Ruben Ribeiro. Sol tarafta Saba Lobjanidze, sağda El Kaabi ve ileride Ze Luis ilk 11'i Hatayspor'da bekliyorum. Ryan Abit sürekli oynuyordu. Giresunspor karşısında Musa Çağıran forma giydi. Ryan Abit sonradan girdi ama Ryan bu maçta ilk 11'e dönebilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de dörtlüye döneceğini düşünerek bir ilk 11 tahmini yapıyoruz bugün. Kalede Altay, savunmanın sağında Ferdi, stoperlerde Gustavo Henrique'nin kenara çekilebileceği bir maç olabilir. Serdar Aziz, Attila Szalai. Sol bekte Yeniden Lincoln'u görebileceğimiz bir mücadele olabilir diye düşünüyorum. Miguel Crespo'nun kırmızı kartından dolayı zaten sarı kart gördüğünde de gelecek maç cezaydı ama kırmızı kart görmesi artık işleri tamamen kesinleştirmiş oldu. İsmail Yüksek ve Willian Arao merkez ikilisi. Sağda İrfan Can, solda seçenekte emin değilim. Diego Rossi yeniden ilk 11'e dönebilir. Forvet hattında ise bu sefer Enner Valencia'nın başlayacağını ve partnerinin de Joshua King olacağını düşünüyorum. Şimdi Hatayspor'a baktığımızda ligin skor anlamında en zayıf takımı ve hücum setleri anlamında en zayıf takımı. Gerek gol sayısında gerek isabetli şutta ligin en verimsiz ekibi gözüyle bakılıyor. Fenerbahçe'ye karşı olası oyun planı tabii ki bu kadar cesur bir savunma çizgisi olduğunda karşınızda hızlı kanat oyuncularınızı savunmanın arkasına kaçırmak karşı takıma karşı yapabileceğiniz bir plan oluyor. Trabzonspor bunu fazlasıyla yaptı. Özellikle merkezden ani Trezeguet'e atılan paslarda savunmanın arkasına daha ağır olan Serdar Aziz tarafına yapılan paslar Fenerbahçe'ye ciddi tehlikeler yaratmıştı. Burada Hatayspor'un bir tehdit olarak kullanabileceği Ankara Gücü dönemindeki maçlarda da o zaman da Fenerbahçe'nin savunma çizgisi nispeten daha ön tarafta kurulan bir ekipken Saba Lobjanidze ise çok ciddi sıkıntılar yaratabiliyordu. Hatayspor'da da aynı şey geçerli. Saba yine eforuyla, hızlı yapısıyla Fenerbahçe savunmasının arkasına sarktığında sıkıntı yaratabilecek bir oyuncu. Hatayspor merkezi o kadar üst düzey pasörlerden oluşmuyor ama Ruben Ribeiro gerçeğinde kesinlikle atlamamak gerekiyor. Bu tarz arkaya koşuları arkadaşları yaptığı zaman onları ödüllendirebilecek yeteneğe ve kapasiteye sahip bir oyuncu olduğunu söylemeliyiz. Ama işin Fenerbahçe tarafına döndüğümüz zaman Fenerbahçe'nin düzenli olarak yaptığı o dominant presle en fazla sıkıntı yaratabileceği ekiplerin başında kesinlikle Hatayspor geliyor. Öncelikle burada stoper ikilisi Burak ve Vranjes'ten başlamalıyız. İsabetli şut ve genel şutta, hücum aksiyonlarında istatistik olarak baktığımızda Hatayspor gerçekten ligin diplerinde yer alıyor. Evet ama pasa baktığımızda ligin en fazla pas yapan 4. takımı konumunda. Başarılı uzun paslarda da ilk 4'te ve başarılı kısa pasta da ilk 4'te. Oyun yapısı biraz daha tempoyu arttırmadan olabildiğince maçları dengede götürmeye odaklı bir yapı. Ama tabii bu daha çok kendilerine denk ya da onlara ön alanda basmayan takımlar olduğu zaman kendi tempolarına rakip takımı da uydurmaya çalışan bir ekip. Ama Fenerbahçe özellikle karşısında ondan kalibre olarak daha düşük bir ekip olduğu zaman hiç rakibi beklemeden direkt tüm hatlarıyla beraber bildiğimiz üzere ve artık alıştığımız üzere stoperlerini dahi orta saha çizgisine kadar çıkararak bir baskı oyunu oynuyor. Burada Vranjes ve Burak'a yapılacak presler Fenerbahçe'nin kilidi açacağı noktaların başında geliyor. Çünkü olabildiğince topu yerden kaldırmamaya çalıştığını söylüyoruz Hatayspor'un ama bir baskı gördüğü anda Vranjes ve Burak kadar amatör hatalar yapan bir stoper ikilisi de ligin neredeyse hiçbir takımında görmediğimi söyleyebilirim. Yani maçı analiz etmeye hazırlanırken özellikle Fenerbahçe'nin rakiplerini analiz ettiğimde baktığım belirli şeyler oluyor. Bunlar savunma oyuncularının topu geriden nasıl çıkardıkları, merkez oyuncularının çevre kontrollerine bir pas opsiyonu olduklarına ne kadar yaptıkları. Çünkü çevre kontrolü yapmayan bir oyuncuya Fenerbahçe'nin yaptığı presler topları kaptığı andan itibaren onların daha kolay kaleye gitmesini sağlayan unsurlar açıkçası. Bu yüzden bunlara özellikle dikkat ediyorum.
Ve Hatayspor cephesinde 3 tane böyle oyuncu görüyorum. Stoper ikilisinden bahsettik. Vranjes ve Burak kesinlikle tehdit edilebilecek oyuncular gözüyle görüyorum. Ruben Ribeiro'nun kalitesinden bahsettik ama bence çok büyük bir dezavantajı var. O da özellikle Ruben geriye gelerek diğer merkez oyuncularının dahi gerisine gelerek stoper ikilisinden topu aldığında özellikle savunmanın önündeki bu bölgede topla çok fazla oynayan ve karar verme noktasında kimi zaman sıkıntılar yaşayabilen bir isim. Kamil Ahmet Çörekçi'nin bindirmeleri ya da Adekugbe'nin bindirmelerini çok fazla ödüllendirmeyen, net bir pozisyonda bulmadan o topu ayağından kolay kolay çıkarmayan bir isim. Fenerbahçe, King ve Valencia ile stoper ikilisini kapadığında, kenar oyuncularıyla Kamil Ahmet'i örneğin Rossi takip ettiğinde, İrfan Can da Adekugbe'yi takip ettiğinde, Arao ve İsmail'in Ruben Ribeiro'ya yaptığı baskılarda olası top kaybıyla skora gitmesi ve bunun sonucunda gol bulabileceği sekansları görmemiz hiç uzak bir ihtimal değil gibi geliyor bana maçta. Özellikle İsmail Yüksek bu konuda biraz daha cesur davranıyor forma bulduğu maçlarda. Bu sezon içerisinde de 4-5 tane bunun örneğini gördük. Zaten stoper ikilisi Serdar Aziz ve Szalai, Lincoln oynadığında, Ferdi oynadığında, burada zaten dar alan kaldığında ve diğer merkez oyuncuları da pas opsiyonu olmadığında Ruben Ribeiro'yu sıkıştırması Fenerbahçe'nin presin başlangıcında ve topu kaptıktan sonraki ataklarda çok çok fayda sağlayacak bir unsur olarak kesinlikle göze çarpıyor. Açıkçası burada Ryan Abit, Ruben Ribeiro'ya biraz daha alternatif olabilecek ve ayağı nispeten daha iyi bir oyuncu olabilir. Ama burada da Fenerbahçe'nin stoperlerinin ve merkez oyuncularının bu eşleşmeleri ve kaymaları ne kadar iyi yapacağıyla da bağlantılı. Şu bölge özellikle Fenerbahçe'nin oyununu merkezden okuyacağımız çok net bir maç olduğunu söylememiz gerekiyor. Kimi zaman bu arada diğer merkez oyuncuları Hatay'da biraz daha açıldığında ve İsmail, Arao ve Arao üzerinde konuşuyoruz ama burada belki Miha Zajc, Mert Hakan Yandaş bu tercihler de olabilir. Biz muhtemel 11 gözüyle baktığımız için söylüyorum. Kenar oyuncularını forvete baskıya götürüp yine Valencia ve King'in eforundan pres anlamında faydalanabileceği bir müsabaka kesinlikle bizleri bekliyor. Maçın çözüleceği yer merkez, kenarlara bu maçta biraz daha az iş düşecektir. Özellikle kenarda oynayan oyuncuların bek oyuncuların bindirmelerine karşılık verdikten sonra kaptığı toplarla kenarlardan hızlı çıkan Fenerbahçe'yi de kimi zaman görüyoruz. Ama uzun süredir merkezde o dominantlığı görmediğimiz maçlar oluyor. Giresunspor mücadelesinde merkezde Fenerbahçe'nin eksik yakalandığı çok an oldu. Trabzonspor mücadelesi zaten Abdülkadir, Bakasetas ve Siopis çok ağır basmıştı Crespo ve Arao'ya. Ama bu maçta Fenerbahçe'nin orta saha hükümdarlığı diyeceğim. Sezon başından beri böyle sürüyor çünkü. Bunu alabileceği ve buraya hükmedebileceği bir müsabaka bizleri bekliyor. Dörtlüye dönmenin bir diğer avantajı da bana kalırsa zaten söylemiştik. Sosyal medyada da baktığımız zaman taraftarlar da Fenerbahçe'nin daha efektif, kalabalık hücum ettiğini düşündüğü bir formasyon oluyor dörtlü. Bu yüzden Hatayspor'un sakar diye nitelendirebileceğimiz savunma hattına hücum oyuncularının kalabalık yerleşmesi ve son maçlarda çok eksik kalan, özellikle İrfan Can topu aldığı zaman Çizgiye inildiğinde bu bir bek oyuncusu da olabilir. Forvet oyuncuları ceza sahası içerisinde koşu yaptığı andan itibaren Fenerbahçe'nin buradaki havuzda çoğalamadığını görüyoruz son maçlarda. Bu maçta ama Hatayspor'un merkez zayıflığını cezalandırabilecek koşuların da mutlaka bu alana gelmesi gerektiğini söylememiz gerekiyor. Çünkü gerçekten burada Fenerbahçe açısından bir maden var. Hatayspor'un merkezi tutmada belirli sıkıntıları var. Gerek hücumda gerek savunmada. Hücumda toplu oyunda burayı çok fazla boşaltıyorlar. İşin savunma tarafında da oyuncuların yerleşim düzenleri, savunma anlayışları zayıf olduğu için çok boş bırakıyorlar. Bu yüzden bunu söyleyebiliriz. Bir diğer dikkat edilmesi gereken nokta Hatayspor için söylüyorum bunu. Fenerbahçe'ye sıkıntı yaratabileceği yerler. Lobjanidze'nin savunma arkası koşularından bahsettik ama ters kanatta da El Kaabi gerçeğini söylememiz gerekiyor. Fiziki anlamda çok diri bir oyuncu ve bence fiziğine göre de çabuk bir oyuncu. Hatayspor'un en çok şut deneyen ve hücumdaki aksiyonlarının başrolü olabilecek bir isim. Özellikle burada Lincoln de oynasa, Ferdi de oynasa, iyileşeceğini sanmıyoruz ama Alioski de oynasa, oyuncu profili olarak örnek veriyorum. El Kaabi fiziki açıdan da çok büyük üstünlük kurabilecek bir isim ki burada da bir Ze Luis gerçeği var. Sezon başından beri fizikli forvetlerin Fenerbahçe stoperlerine yarattığı zorlukları gördük. En son Trabzonspor mücadelesi Maxi Gomez, Gustavo Henrique eşleşmesi de o maç analizinde de söylemiştik. Ciddi sıkıntı yaratabilecek bir eşleşmeydi. Ze Luis için de aynı şey geçerli. Ze Luis'in bir diğer avantajı yalnız fiziği dışında diğer oyunculara göre nispeten daha hareketli bir isim olması ki Giresun maçında da araya çok fazla koşu denediğini gördük. Ze Luis, El Kaabi ve Saba Lobjanidze Fenerbahçe'nin gerçekten çok çok dikkat etmesi gereken Hatayspor'un geri hattını, orta saha merkezini bir zayıf nokta olarak görüyor olabiliriz. Ama Hatayspor'un ileri üçlüsü gerçekten bence takımın geri kalanından kalite anlamında çok çok yukarıda olan bir üçlü. O yüzden Fenerbahçe'nin savunmasına sıkıntı yaratabilecek bir oyuncu grubu olduğunu söyleyebiliriz. Yavaştan toparlamamız gerekirse Hatayspor'un Fenerbahçe'ye karşı artı sağlayabileceği şeyler kesinlikle iki tane fizikli oyuncusu, havadan atılacak toplardaki başarılı uzun topta da ligin ilk dördünde olduğunu söylemiştik Hatayspor'un. Sol tarafta da Saba Lobjanidze'nin. Sağ kenarda da oynayabilir bu arada. Hangi kenarda oynarsa oynasın savunmanın arkasına atacağı koşular. Fenerbahçe için de dörtlüye döndükten sonra yapacağı kalabalık hücumlar ve pres anlamında en yoğun presi yaptığında bundan muhtemelen en fazla sonuç alacağı mücadele. Ruben Ribeiro'ya, Vranjes'e ve Burak'a özellikle bu maçta siz izleyiciler de dikkat ederseniz Fenerbahçe'nin presinin orada yoğunlaşacağını tahminimce görebilirsiniz. Aynı zamanda preslerin dışında da Fenerbahçe kalabalık hücum ettiğinde olası ceza sahasında çoğalacağı, ceza yayına doğru yapacağı dik koşularla oraya doğru çıkarılacak bir topla gelebilecek bir şut golü Fenerbahçe'nin skoru bulmasına etken olabilecek şeylerden, hücum planlarından biri. Fenerbahçe Hatayspor maçıyla alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum çünkü bir sonraki lig maçı yeni yıldan sonra olacak. Mutlu yıllar, umarım 2023 hepiniz için 2022'den çok daha iyi geçer. Migros'un sunduğu analiz masasının burada sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.